Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtır tavuk yapacağız. Yanında da baharatlı fırında patates yapacağız, elma dilimi patates. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınızın her canı çektiğinde alışveriş merkezine koşmak yerinizde evinizde rahatlıkla deneyebilirsiniz. Çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Hem kanattan hem de tavuk göğsünden yapacağız. Gelin hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ben 1 kilo tavuk göğsünü şeritler halinde doğradım. Şöyle kalın şeritler halinde. 4-5 parça da şöyle tavuk kanadım var. Onları da şöyle üzerlerinden çizik atarak kestim. İçi daha güzel pişsin diye. İçerisine 1 çay bardağı süt ekliyorum. Daha sonra 2 tatlı kaşığı tuz. Tuz ayarınızı kendi damak zevkinize göre ayarlamanızda fayda var. İçerisine dilediğiniz baharatı koymakta serbestsiniz. Damak zevkinize göre hangi baharatı seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben 2 tatlı kaşığı toz biber koydum. Acı seviyorsanız bu aşamada içerisine pul biber ekleyebilirsiniz. Acı toz biber ekleyebilirsiniz. Benim toz biberim tatlı. İyice tavuklarımla harcımı güzelce ovalıyorum. Ve bunu ben 1 saat buzdolabında bekleteceğim. Sizler 4-5 saat bekletebilirsiniz zamanınız varsa. Ama böyle de hiçbir problem olmuyor. Yaklaşık 1 saat buzdolabında bekletiyorum bunu. Şimdi sulu bir harç hazırlayacağız maden suyundan. Bunun için içerisine 1 su bardağı unumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar da nişasta ekleyeceğim. Buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. Bu tavuğumun birinci katmanını oluşturacak. İki aşamada paneleyeceğiz. Ardından bir paket kabartma tozum var. Onu da ekliyorum içine. Arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Videomu beğendiyseniz videomun altına beğenilerinizi, yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları da yazabilirsiniz. Burada hep birlikte deneriz.
Şimdi içerisine bir şişe maden suyu ekleyeceğim. Maden suyunuz yoksa evde suyla da olur ama böyle daha kıtır kıtır, daha gevrek oluyor. Maden suyu olduğu zaman ben maden suyuyla yapıyorum. Sizler de öyle yapın. Karışımımı güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi artık dışarıda yemek yemek bayağı maliyetli oldu. Bu tür tarifleri evimizde çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Hem daha sağlıklı hem maliyeti daha düşük oluyor. Çocuklar çok seviyorlar böyle ürünleri, fast food tarzı ürünleri. Biz de evimizde çocuklarımızı bu tür ürünlerden mahrum bırakmıyoruz. Sağlıklı bir şekilde evimizde yapıyoruz. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Bu tavuklarımı daha kıtır kıtır yapacak. Gerçekten denemenizde fayda var. Çok güzel bir tarif oluyor. Hem de pratik. Sandığınız kadar zor değil çıtır tavuk yapmak. Birazcık katı geldi bana. Onun için 1-2 yemek kaşığı kadar daha su ekledim içine. Güzelce karıştırıyorum topak topak kalmaması için. İsterseniz bir çırpıcı yardımıyla da karıştırabilirsiniz ama kaşıkla da gayet rahat karışıyor. Güzelce karıştırdım. Şimdi dış kaplaması olan karışımımı hazırlayacağım. Bunun için kaseme un ekleyeceğim öncelikle. Ben 1,5 bardak kadar, 1,5 su bardağı kadar un ekledim. Eğer bu karışım, unlu karışımım yetmezse, daha fazla tavuk yapacaksanız tabii bu malzemeleri arttırabilirsiniz. Tavuklarınızı kızartırken eksik kalırsa tekrardan malzeme ekleyebilirsiniz. Un ve nişasta tekrardan ekleyebilirsiniz. 2 yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı da nişasta ekledim. Dediğim gibi buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onunla yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da toz biber ekledim. Bunun içerisine de dilediğiniz baharatı koyabilirsiniz bu unlu karışıma. Acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Bu karışımı da güzelce karıştıracağım. Bu tavuklarımın en üst katmanı olacak. Çıtırlığını sağlayacak olan karışım bu.
Güzelce kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi çıtır tavuğun yanına çok yakıştığını düşündüğüm fırında elma dilimi patates yapalım. Çıtır patatesin yanına güzel gidiyor. Zaten tavuklarımız yağda kızaracağı için bunu da fırında yapacağım. Bunun için içerisine 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum patateslerin üzerine. Ben iki büyük boy patatesimi elma dilimi şeklinde doğradım. Siz çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz kişi sayısına göre. 1 tatlı kaşığı kekik ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Baharatlandırmalar damak zevkinize göre dilediğiniz şekilde baharat koyabilirsiniz içerisine. 1 tatlı kaşığı kadar da kuru nane ekliyorum. Ve şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Siz zeytinyağı koyabilirsiniz. Daha lezzetli olur tabii ki zeytinyağlı. Güzelce patateslerimi baharatlarla birlikte iyice karıştırıyorum. Patateslerin her yerine gelmesini istiyorum baharatların ve yağın. Şöyle güzelce karıştırdım. Ardından bir tepsinin içine yağlı kağıt sereceğim ve yağlı kağıdımın üzerine koyacağım bunları. Şöyle tepsinin her tarafına patateslerimi yayıyorum. Üste gelmesin ki hepsi eşit oranda pişsin. Sonra 180-200 derecelik fırında patateslerim pişene kadar pişireceğim. Şimdi tavuklarımızı kızartmaya geçebiliriz. Tavuklarımı bu karışımdan alıp sulu olan karışımın içerisine ekliyorum. Siz elinizle de yapabilirsiniz bunu. Ben ilk önce ellerimi kirletmek istemedim hemen. İlk önce kanatlarımı kızartacağım. Kanatların pişme süresi göğüslerden daha uzun olduğu için ilk önce bunları kızartacağım. Şöyle güzelce karışımıma buluyorum bunları her tarafına gelecek şekilde. Ardından unlu karışımının içine koyuyorum. Unlu karışımı iyice tavuğun her tarafına kaplayın.
Kaplaması daha çok olsun istiyorsanız bu işlemi iki kere de yapabilirsiniz. Yani unlu karışımın içinden çıkardıktan sonra tekrar sulu karışımın içine ve tekrar unun içine batırabilirsiniz tavuklarınızı. Ama bu şekilde de yeterli oluyor. Şöyle hepsini alıp güzelce una buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde. İnanın hazır aldıklarınızdan hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli diyebilirim. Gerçekten garanti ve güzel bir tarif. Önceden ısıttığım yağım var. Yağımın iyice kızmasını bekledim. Yağım iyice kızdıktan sonra artık tavuklarımı atabilirim içine. Ben çok fazla yağımın ziyan olmaması için şöyle küçük bir tencere aldım. Sizler daha büyük bir tencere kullanabilirsiniz ama yağın bol olmasına ve çok kızgın olmasına dikkat edin. Yağınız soğuk atarsanız tabii tavuklar hem yağ çeker hem de çok fazla çıtır olmaz. O yüzden yağınız iyice kızarsın. Tavuklarımı tek tek ekliyorum içine. Bu aşamada hiç karıştırmıyorum. Kendi halinde kızarmasını bekliyorum. Renkleri dönmeye başladı zaten. Çok uzun süre sürmüyor. Yani 6-7 dakika içinde neredeyse pişiyor. İçi pişmez diye korkmayın. Gerçekten güzel pişiyor içi. Evet, tavuklarım nar gibi kızardı. Kıtır kıtır tavuk kanatlarım. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel pişti. Onları bir servis kabıma alıyorum. Ve diğerlerini de pişirmeye devam edeceğim. Dilerseniz bir havlu kağıdının üzerine de alabilirsiniz. Ama uzun süre havlu kağıdının üzerinde tutmayın. Çünkü yumuşayabilir tavuklar. Ben yumuşamasını istemiyorum. O yüzden direkt servis kabıma aldım. Sıcak sıcak ikram edeceğim zaten. Şimdi tavuk göğüslerini pişirmeye başlıyorum. Onları da güzelce unla ve harcımla kapladım. Onları da pişiriyorum.
Görüyorsunuz yağım çok kızgın. Bunlar daha çabuk pişecekler. Zaten rengi döndüğünde anlarsınız. Yani kontrol etmek için de rengi döndükten sonra bir tanesini çıkarın. Şöyle ikiye bölün. Anlayacaksınız zaten. Evet, patateslerim de tavuklarım da çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle yumuşacık oldu patateslerim. Çok lezzetli. Tavuklarım da gerçekten kıtır kıtır dışı, içi de yumuşacık, sulu bir şekilde pişti. Şöyle size içini de göstereyim. Arkadaşlar, deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun şimdiden. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.